Bursa'da müzisyen olarak çalıştığı mekandan çıktıktan sonra evinin önünde erkek arkadaşı olduğu iddia edilen kırk altı yaşındaki İzzet A tarafından tabancayla başından vurulan kırk bir yaşındaki ünlü şarkıcı Nurcan İnan kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olay saat iki sıralarında Merkez Osman Gazi ilçesi Sırameşeler Mahallesi Çatan Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre solist olarak çalışan ünlü şarkıcı Nurcan İ'yi ısrarla takip eden İzzet A dün gece yine bir mekanda Nurcan İ ile denk geldi. Bir süre Nurcan İ'yi dinleyen katil, katil zanlısı mekan çıkışı Nurcan İ ve kızı Yağmur M'yi kendine ait olan otomobille evlerine bırakmak için davet etti. Erkeği reddeden Nurcan İnan ve Yağmur M ticari taksiye binerek Sırameşeler Mahallesi Çatal Sokak'taki evlerine giderken İzzet A ise ticari taksiyi ka- takip etti. Ardından İzzet A ile Nurcan İ sokak ortasında tartışmaya başladı. İzzet A yanında getirdiği tabanca ile ünlü şarkıcı Nurcan İ'nin kafasına doğru ateş etti. Nurcan İ yaralanırken çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sa- sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine sağlık ekipleri Nurcan İ'yi olay yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından Çekirge Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Nurcan İ hastanede hayatını kaybetti. Geldiği otomobille binip olay yerinden kaçan İzzet A Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro ekipleri tarafından yakalandı. Nurcan İ'nin cenazesi ise Bursa Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsinin ardından Orhaneli ilçesi Çalaplar Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından defnedildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.